Evet, Adana deplasmanı ligdeki bütün takımlar için çok zordur. Bugün bu zorluğu oyun içerisinde yaşadık. Maç öncesi müthiş de bir koreografi vardı. Adana şehrinin takımına nasıl sahip çıktığını bugün yine gördük. Bu anlamda güzel bir maç atmosferi vardı, güzel bir saha vardı. Rakibimiz de oynadı, hep pozisyona, zaten birçok pozisyona da girdi oyun içerisinde. Biz de ofansif anlamda belki en çok ürettiğimiz maçlardan biriydi. Bazen çok kolay da pozisyonlara girdik. Yani maçın sonunda baktığımda yaklaşık yirmi beş şut atmışız, elli altı kere rakip ceza sahasında buluşmuşuz. Bu deplasman maçı için e, tabii ki çok önemli, çok büyük sayılar. Ama oyun içerisinde rakibimizin de çok net gol pozisyonları vardı. Bugün kaptanımız e, Muslera'nın kurtarışları, bugün kendisi de bir rekora imza attı. E, kaleyi gole kapamada bir rekora imza attı ama oyun olarak da bence Galatasaray'ın bu, bugün kazandığı üç puanda önemli bir e, pay sahibi oldu. Dediğim gibi yani baştan sona çok fazla pozisyonun olduğu bir maçtı. E, seyircilerin de mutlu oldu, seyredenlerin de mutlu olduğu bir maçtı. Ama hocalar bazen e, pozisyon verdiğinde e, üzülürler. Ben e, rakibimize verdiğim pozisyonlardan dolayı bu anlamda tabii ki çok mutlu değilim ama üç sıfırlık çok önemli bir galibiyet aldık. Her maç stresli, her maç baskı altındayız. Tabii ki şampiyonluk yarışı içerisinde en kritik maçlarımızdan biriydi. Bugün buradan ayrılırken yedi puan önde olarak ayrılıyoruz. Bunun sevincini yaşıyoruz. Hafta sonu maçları seyredeceğiz ama bir sonraki maça da hazırlanıyoruz. Bugün e, takım olarak da bir rekor kırdık. on beş maç üst üste kazanan bir takım olarak yani lig tarihindeki rekorunu, kendi rekorumuzu geçtik. E, bu da benim açımdan ve oyuncularım açısından e, çok sevindirici. Bu anlamda hem oyuncularıma hem başkanımız, yönetim kurulumuz, hem Galatasaray, Büyük Galatasaray taraftarına da burada e, teşekkür etmek istiyorum. Hep beraber bu rekorları kırıyoruz. Bizler başında olsak da hep beraber büyük rekorlara imza atıyoruz. İnşallah daha büyük rekorlar, daha büyük başarılar e, bizi bekliyor. O yüzden bunun mutluluğunu yaşarken bir sonraki maç için de hazırlanmaya başlayacağız.
Sorusu olan buyurun.
Hocam, e, hakimin e, oyundan çıktıktan sonra bir tepkisi vardı. Siz konuştunuz mu kendisiyle?
Nerede, ben tepkisini görmedim de.
Hakimin, Hakim Ziyech.
Nerede tepkisi ben görmedim, kusura bakma.
Yedek kulübesine doğru giderken fırlattı. Yedek kulübesinde.
Ha, görmedim.
Görmediniz mi?
Görmedim.
Buyurun.
Şöyle söyleyebilirim. E, yani ben şey tepki, pardon, yani bir tepki görmedim. E, zaten yani oyuncular oyundan çıktıklarında hiç mutlu olan oyuncu görmedim ben de. E, hakemi hem sakatlık için hem sarı kart sınırında olduğu için hep e, koruyoruz. Ve e, oyun içerisinde de bence çok iyi bir performans sergiledi. E, soyunma odasında da konuştuk. Ben yani gerçekten bir şey, yani çıkarken de birbirimize sarıldık. Öyle ayrıldı zaten benim yanımdan. O yüzden herhangi bir tepkisi ne görmüyorum. Kol, belki kolundaki bantı çıkarmıştır. Bunları tepki olarak görmemek lazım.
Peki
Adana'dayız bir de. <laughs> Adana'da buna tepki diyemeyiz.
ilk yarıdaki futbolu beğendiniz
Çok beğendim. Çok beğendim.
Hocam zor bir deplasmandı.
Buyurun lütfen.
Kutluyorum, galip gelerek ayrıldınız.
Teşekkür ederim.
Ee, ama alışık olmadığımız şekilde biraz önce bahsettiğiniz Muslera'nın dört tane karşı karşıya kurtarışı vardı.
Evet. Evet.
Skor olarak elbette memnunsunuz ama oyun olarak tatmin ettiniz.
Ya şöyle, e, rakibimizin zaten iki kanadı da çok geriye dönmedi. Biz e, belki yürüyerek bazen güle oynaya e, pozisyona girdik. O yüzden yirmi beş şut atmışız, işte elli altı kez ceza sahasında buluşmuşuz. Bunun nedenlerinden biri zaten rakibimizin e, iyi savunma yapmaması. Neden iyi savunma yapmıyor? Öndeki oyuncular, daha önde kalan oyuncular, savunmaya katılmayan oyuncular hücum geçişlerinde de bence çok etkili oldular. Burada da Balotelli'nin özellikle topu alıp iki kanada e, servis etmesi bu anlamda e, etkili oldu. Pozisyonlar vardı. Dediğim gibi yani e, bu kadar çok pozisyona girme nedeni rakibimizin zaten hücumda da e, çok birçok oyuncunun geriye gelmemesi ve hücum geçişlerinde belki orada sayısı olarak bize üstünlük sağladılar. Ama maçın geneline baktığımızda, girdiğimiz pozisyonlara baktığımız, maç üstünlüğü, topa sahip olma, bütün hepsine baktığımızda neredeyse arada iki katı farklar var.
Teşekkür ederim.
Başka sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam kazandınız. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var. Ee, neler söylersiniz bu konuda?
Şöyle, e, tabii biz hep kendi maçımıza odaklanıyoruz. Yani biz maçlarımızı kazandıktan sonra e, şu an avantajlı olan e, takım biziz. Yani dört puan öndeydik. Bugün yediye çıkardık. Rakibimizin puan kaybetmesi halinde bu puan farkı e, tabii ki e, altı veya yedi şeklinde e, çoğalacak. Ama e, biz eğer e, kendi işimize odaklanmazsak o bizim için tehlike. O yüzden bundan sonraki maçlar avantajlı olan taraf biziz. Rakibimiz ne yaparsa yapsın, biz sadece kendi maçlarımızı kazandığımız takdirde zaten şampiyon oluyoruz. E, şampiyonluğa odaklandık. Şampiyonluğu e, yaşamak istiyoruz. Son dört maç ama şu anda hiçbir şey bitmedi. Her şey devam ediyor.
Teşekkür ediyoruz herkese. İyi akşamlar.
Teşekkürler.